Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zeynep yanımda ve Brawl Stars oynayacağız.
Aa, döndürüyorum vallahi Frank'imi.
Evet, şu an ben hangi savaşçıyı seçeyim? Bence Frank de El Primo çok güzel olur.
El Primo çift hesaplar.
Arkadaşlar şu anda çift hesaplaşma oynayacağız. Evet, gülüz gülüz oldu.
Çok saçma bir şey.
Hı.
Bak El Primo Skino diye bir şey diyor.
Hı.
Ne? Duymadım hiç ya.
Ya şuradaki kutuları açalım.
Abo. Dur ben daha giremedim kız.
Ben girdim. Şimdi sana iki yaptım. Kendim de iki.
Oo boşta. E, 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 Frankenstein.
Evet. Şimdi gel gel şunu açak.
Tamam.
Açtık. Tamam şimdi. Allah duvarı dövüyorum. Hadi bakalım. Şimdi ya bir tane video vardı arkadaşlar ama yüklenemedi. Çünkü anne başka bir hesapta olduğundan yüklenmedi. Hadi onun ise o öfke öfke. O biz içecek diyoruz da o öfke. Şunu alayım.
Damn. Anam öldüm tövbe. Bence sen onlara yaklaşma.
Allah'ım şununla uğraşamayacağım ya.
Ya öldüm.
Eksi üç. Eksi üç aldık.
Eksi iki. Ben eksi iki aldım.
Almadık hatta, kaybettik.
Doğru.
Şimdi ben Poco'yu seçeceğim. Veya seni seçeceğim. Bence seninki dursun.
Bence de ya. Dur kostümlüsünü mü seçsem? Aman pardon.
Bunu seksen taşa mı aldın?
Hmm. Bak dört tane kaldı. Yanlışlıkla yaptım onu da. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet bak.
Ama gerçi bu kostüm çok güzel bence.
Bence de.
Disco diyor. Bir de hello yazıyormuş orada.
Hı hı.
<laughs> Yazıyor mu?
Bu Frank gibi bir şeymiş. Aa, biri bizi izliyor. Ne olur güzel oynadığımızı mı izliyor?
Şuradaki kutuları açalım.
Şula.
İki kişi izliyor şu an bizi.
O bu. LOL mu acaba? Bir tanesi de başka. Lan!
Ya korkma senden kork kork. Neyse kork. Anam Kaçmaya çalışırken ben.
Öldü.
Dün Azra'nın YouTube kanalı var arkadaşlar. Unutmayın, ismi Azra Demir. Yani normalde Azra Demir değil de ismini değiştirecekmiş. Yani ona dün karakter çıktı derim. Mega kutudan. Ama bence Daryl çok güzel bir karakter.
Evet, sadece sesi.
Sesi gıcığıma gidiyor. Keşke gelmeseydi.
Hmm.
Bak bu öldü.
Lan gel ya.
Tamam bak şurada şurada takım arkadaşı var öldürdüğümün.
Oha, burada da Frankenstein.
O öldüm. Bu nasıl bir şey? Kaç kaç.
Frankenstein. Anam Leon da var.
Al o yükleri al, kaç şimdi.
Hmm. Kaç. Kaç aldım?
<laughs>
Eksi kaç aldım?
Dört.
Eksi iki aldım.
Ben en iyisi başka savaşçı aç.
Lan benimki kör ya.
<laughs>
Bak yanlışlıkla tıkladım. Çok üzgünüm şu an. Ya bari bunu alsaydım ya. Bu en azından işe yarardı. Tavşan Penny. Ben bunu alacaktım. Gelse.
O zaten kostüm otuz lira. Ama kendisi daha fazla. Şimdi
Tamam işte onu aldığımızda Sprout da geliyor.
biliyorum ama kostümü ve kendisi veriyor. Ben biliyorum.
Evet ya. Keşke onun vermesini
Şimdi şu an dünkü Azra ile beraber yayınımız sence kaç dakika sürdü?
Yok. Hı.
Değil mi? Diyeceğim. Değil mi? Gerçekten diyorum şu an. Gerçekten diyorum. Kaç dakika sürdüm değil mi gerçekten? yirmi bir dakika. Azra'nın YouTube kanalına girdik.
Azra'yla video
Oradan video çektik. Şu an beş dakikalık bir videonun içindeyiz. Şu an beş dakika oldu. Daha biz bu videoyu on dakika yaparız. Ben mesela yapıyordum. Allah! Bu ne? Aksesuar.
aksesuarı var. Ben pek de işe yaramıyor. Öldü bile.
Oo, bir bitti. Gel.
Gel lan buraya Penny.
Burada sekiz bit var da acaba A F K mı?
P. P. Ne? Sekiz bit mi?
Evet, A F K'daymış.
Lazmaz mı?
Neyse ben şunu bir alayım.
Bence öyle çok eminmiş gibi. Ana. Vur vur.
Ulan bir ölmedin. Hmm.
Gerizekalı.
Birazdan Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar. Allah öldüm, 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 öldüm.
Anam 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 anam.
Kaç.
Kaç diyecektim.
O nasıl bir kaç? Ama şey ittirdi seni. Şu an artı bir aldım.
Artık. Lan ne oluyor yahu? Niye ki biz ayrı ayrı?
Kim var lan? Oha bu ne? Ayaz Baba. Takımı dolu. Onunla oynadık ya.
Ben herkesi davet yani şey
Herkes bana istek gönderdi.
ben
otuz sekiz Murat'tır, Murat'tır, LOL'dür, Möldür.
ben bazılarını kabul etmedim. <laughs>
Yani yirmi sekiz tane.
Yani iki tanesini kabul ettim herhalde.
Bak. Nicole gibi bir şey. Crow, Ayaz Baba. Bir şey bir şey.
Hammer diyor seninki, time diyor, zaman.
Metan Pro, otuz sekiz Murat.
Hammer zamanı.
Berk Reis, Sus, Jopi, Queen Bee, Aptem. Bir şey bir şey. Alev, LOL, bir şey bir şey. Deniz Hanemi. Tövbe. Bibi yetmiş dört. Dürmördür, Elbadır, Berk'tir, Toz Koparan, Sude Buse, Azra, Leon, Almaz, Pro Spike gibi şeyler.
Bir saniye. Şimdi Sude ile Buse en son neredeymiş?
Dediklerim de yabancı. Bak.
Sudiş, Busiş. Sude üç gün önce, Busiş sekiz.
Ya şu kim? Şey Denisa. Bunların savaşçısı var. Çok az.
Ne, kaç tane saç var?
Değil mi? Ama Pem'i var.
<laughs> Şimdi birazdan canlı yayın yapalım.
Yahu. İnternet. Nefret ettim internete.
Şuradan
Ne olur ki internetsiz olsaydı.
kutu açalım. Çünkü ben şu an sekiz yüz vuruyorum, çok az.
Arkadaşların aralarında Brawl Stars oynayan vardır.
Anladım. Bizim arkadaşlar
Ha, ha. Gıcık Pem geliyor. Gıcık. Gıcık gıcık. Ona bulaşma. Zaten zar zor kaldırıyorum şu çekici.
Allah sekiz bit.
Bir de yarım saat daha önce kaldırıyorum zaten.
Iska ıska ne de ıska yapıyorlar bunlara.
O zaman bana Frank gerekmiyordu. Bana Bibi lazım. Bibi. Bibicik. Andan basırım. Selamünaleyküm Pem. Lan vuramadım. Gıcık Pem. Gel lan buraya. Sana. Tabii bir, bir zahmet gelirsen. Hop. Tüh be ıska. Aa öldü. Aa müthiş bir şey.
Aha, ama burada şeyi var bunun.
Anam kaç.
Biz bittik. Öfkeleri vardı bu.
Kaç dakika oldu video?
sekiz dakika. Bir dakika. dokuz dakika.
Aa bu ne?
Arkadaşlar bu turdan sonra videoyu sonlandırıyoruz maalesef.
Ay bu ne? Buraya pasta bir büyük kutu. Bak ben böyle açtım. Artık bir şey çıkmaz.
üç yazınca çıkıyor. Ama bazen yani. üç yazınca her zaman çıkmıyor.
Lan dur şu Dynamike'ı Seltem. Yani kör bir Frank'le oynuyorum ya.
<laughs> O gitmiyor.
Yani sen bu videoları asla bekleyin çekme. Sence niye?
Niye?
Arkadaşlar hiç sormayın, Berk biraz gıcık. Yani. Yahu. İki dakikada o kadar kart koydu.
Ya ama gerçekten beni hiç kimse izlemiyor. Bir kişi izlemiş. Ama ben bu videonun başlığını başka bir şey yapacağım. Niye söyleyeyim mi? Çünkü mesela Laz var.
Hayır. Var. İsim koyması.
Ya çok kolay. Ben dün ben koydum, çok kolay koyuluyor. Linki ne koyalım? <laughs> Linke ne yazalım?
Evet arkadaşlar. Şu an burada dönüyorum ana. Dynamike sana niye inanayım? Vallahi kaç kaç ölüyorum. Bir canım kaldı. Tek yiyeceğim ya. Özellikle Bibi vardı bir de. Lan bir de varmış.
Ben şuradaki
Allah da dört tane takım var burada. Şu Bibi var ya.
Allah, ben bittim ben bittim ben bittim. Gittim. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyoruz. Güle güle.